Aa, benim aşkım uyuyor. Kaldırayım ben onu. Yusuf. Yusufçuk. Merhaba. Rahat uyuyabildin mi?
Hı.
Dişine bakabilir miyim? Nerede senin dişin? Akşam çıktı değil mi dişimiz? Evet, Yusuf'umun ilk dişi. Evet. <laughs> Tamam. Atalım mı bu dişimizi artık?
Nereye?
Çatıya.
Atalım.
Ne diyeceğiz peki? Biliyor musun?
Yeni dişim geldi.
Yeni dişim gelsin mi? <laughs> Hadi gel bakalım. Hadi gel bakalım Yusuf.
Dişimi attıktan sonra mı?
Dur bekle şimdi. Ben sana diyeceğim ki dediklerimi söyle. Al eski dişimi.
Al eski dişimi.
Ver yeni dişimi.
Ver de yeni dişimi.
Aferin, şimdi bu çatıya at.
Anne, anne beni kaldırsana.
Hadi bakalım, kaldırayım birazcık seni. Dikkat edelim.
Ama nasıl atacağım ben?
Şöyle bildiğimiz gibi atacağız. Çatının üzerine at. Kocaman çatı var orada. At. Bu kadar.
Düştü.
<laughs> Düşmedi o. Artık.
Ha, gördüm.
Göremezsin ya, bakayım.
Gördüm. Gördüm, orada yeşil.
<laughs> Hadi bakalım gel.
Anne fazla güzel oldu.
Evet. Artık kahvaltımızı edelim mi?
Yüzümü yıkayacağım.
Tamam.